Evde çay oyun oyna Türkiye.
Evde hayat var Türkiye.
Ekvator nerededir?
Ekvator dünyayı iki eşit parçaya bölen çizgidir. Ekvatorun kuzeyine kuzey yarımküre, güneyine güney yarımküre denir. Ekvator ve çevresi her zaman sıcaktır.
Kutup nedir?
Ekvatora en uzak yerlere kutup denir. Kutuplar çok soğuktur.
Pusula nedir?
Pusula yönlerimizi bulmamız için yapılmış bir alettir. Bu aletin iki iğnesi vardır. İğnenin kırmızı ucu kuzeyi gösterir. Önümüzü kuzeye dönersek sağ kolumuz doğu, sol kolumuz batı, arkamız güneyi gösterir.
Güneş hangi taraftadır?
Güneşin doğduğu tarafa doğu diyoruz. Sağ kolumuzu güneşin doğduğu tarafa uzatırsak sol kolumuz batıyı, önümüz kuzeye, arkamız güneyi gösterir.
Ağaçların yosun tutan tarafı hangi yönü gösterir?
Ağaçların güneyi güneşe bakar ve burası kurudur. Ağaçların kuzeyi güneşi görmediği için yosun tutar. Önümüzü kuzeye dönersek sağ kolumuz doğu, sol kolumuz batı, arkamız güneyi gösterir.
Öğretmeni de başarak yönümüzü nasıl buluyor?
Gölgemizin en kısa olduğu zaman gölgemiz kuzeyi gösterir. Önümüzü kuzeye dönersek sağ kolumuz doğu, sol kolumuz batı, arkamız güneyi gösterir.
Dede yönümüzü nasıl buluyor?
Bunun için kutup yıldızını görmemiz gerekir. Gökyüzünde büyük ayı ve küçük ayı takım yıldızları vardır. Kutup yıldızı, küçük ayı takım yıldızının kuyruğunda bulunan en parlak yıldızdır. O yıldız kuzeyi gösterir. Önümüzü kuzeye dönersek sağ kolumuz doğu, sol kolumuz batı, arkamız güneyi gösterir.
Üçüncü videomuzu izlemeyi unutmayın.